Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mevlüt örtülerinizde, tülbent modellerinizde ve havlu kenarlarınızda ve daha birçok yerde uygulayabileceğiniz bu harika modelin yapımını göstereceğim. Bismillah diyerek başlayalım. Sihirli halka yöntemi ile parmağımızla beş adet gözleme yapıyoruz. Başta bıraktığımız fazla ipi çekerek yapmış olduğumuz gözlemeleri büzüyoruz. Ve ilk yapmış olduğum gözden iğnemi geçirerek düğüm atıyorum. Şimdi her bir gözlemeden zürafa yaparak bir sıra boş döneceğim ve bu gözlemeleri arkadaşlar biraz bol bırakacağım. Yani içerisine beş adet pırpır sığacak şekilde boşluk bırakacağım. beş adet gözlememi yaptım. Şimdi ilk yapmış olduğum gözlemenin içerisinden geçirerek iğnemi dip kısmına bir adet düğüm atıyorum. Şimdi bu gözün içerisine toplamda beş adet pırpır yapacağım. Pırpırlarımızın boyutları ne çok büyük olsun ne de çok ufak arkadaşlar. Ve her birini aynı eşit boyda yapmaya özen gösterelim.
beş adet pırpırımı yaptım. Şimdi yandaki gözlemeye geçiyorum. Bir adet düğüm atarak geçişimi yaptım. Ve aynı gözün içerisine beş adet pırpır yapıyorum. Beşinci pırpırımı da yaptım. Hemen yandaki gözlemeye düğüm atarak geçiş yapıyorum. Başlangıç kısmına kadar her bir gözlemenin içerisine beş adet pırpır yaparak devam edeceğim. Başlangıç noktasına geldim. Her bir e, gözlemenin içerisine beş adet pırpır yaparak toplamda yirmi beş adet pırpır yaptım. Şimdi şu ilk gözlemeye, iç, ilk başlangıçtaki bölümden iğnemi düğüm atarak geçiriyorum ve şu ilk pırpırım dip kısmına düğüm atıyorum. Bunu yapmamdaki amaç ipimi son bitiş pırpırından başlangıçtaki pırpırın e, dip kısmına geçirmek için. Çünkü şu an pırpırların üzerinden zürafa yaparak devam edeceğiz. Şimdi ilk pırpırımdan iğnemi geçirerek tepe kısmına düğüm atıyorum. Şu şekilde ve her bir pırpıra zürafa yaparak etrafında dönüş yapacağım. Bu zürafaları da yaparken arkadaşlar pırpırları şu şekilde birbirine çok bitiştirmeyin.
Şöyle gelişi güzel düğümünüzü atın. Daha sonra üzerine tutarak sıkılaştırın. Bu şekilde her bir pırpıra zürafa yaparak başlangıç noktasına kadar devam edeceğim. Başlangıç noktasına geldim. Şu kısım zürafa yaptım. Ve arkadaşlar birinci e, sıramı tamamlamış oldum. Şimdi başlangıçtaki zürafamı gözleme yaparak ikinci sıramı dönüşe başladım. İkinci sırayı da tamamladıktan sonra üçüncü sırayı çıkacağız arkadaşlar. Toplamda pırpırların üzerinden üç sıra zürafa çıkacağız. Zürafalarınızı çok küçük tutmayın. Çok iri de tutmayın arkadaşlar. Şu şekilde gelişi güzel bırakın. Bu şekilde üçüncü sıramı da tamamlayana kadar zürafa yapmaya devam edeceğim. Üçüncü sıramı da tamamladım. Şimdi kısaca ne yaptığımızdan bahsedeyim arkadaşlar. Sihirli halka yöntemiyle parmağımızda beş adet gözleme yaptık. Gözlemenin etrafından her birine beş adet pırpır sığacak genişlikte zürafa yaparak bir sıra dönüş yaptık. Her gözlemenin içerisine beş adet pırpır yaparak toplamda yirmi beş adet pırpır sayımıza ulaştık. Ve bu pırpırlarımızın üzerinden toplam üç sıra zürafa yaparak kat çıktık. Şimdi son yaptığım gözlemenin içerisine düğüm atarak ipimi geriye doğru sabitliyorum ve aynı gözlemenin içerisine dört adet pırpır yapıyorum.
Burada da pırpır yaparken pırpırlarımızı çok minik ya da çok uzun tutmayalım arkadaşlar. Ve her pırpırı aynı eşit boyda yapmaya çalışalım. dört adet pırpırımı yaptım. Şimdi her bir pırpırımı ön kısmından iğnemi geçirerek ilmek alıyorum. Şu şekilde ve tepe kısmına düğüm atıyorum. Aynı yerden şu kısmından iğnemi tekrar geçirerek bir adet tepesine pırpır yapıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya düğüm atarak iniş yapıyorum. Yandaki zürafayı geçerek bir adet zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum gözlemenin içerisine tekrar düğüm atıyorum. Ve aynı gözlemeye dört adet pırpır yapıyorum. dört adet pırpırımı yaptım. Şimdi her pırpırımdan iğnemle ilmek alarak iç kısımlarından geçiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ve tepe kısmına ipimi iğnemden iki kez dolayarak düğüm atıyorum. Aynı yerden şu düğüm attıktan sonra zaten e, pırpırların arasında bir boşluk oluşuyor. Oradan tekrar iğnemi geçirerek tepe kısmına bir adet pırpır yapıyorum.
Bir sonraki zürafaya düğüm atarak iniş yapıyorum. Bu iniş yaparken ipimizi çok fazla gerdirmeyelim. Ve bir sonraki zürafaya geçiyorum. Bir adet zürafa yapmış oluyoruz. Aynı zürafanın içerisine düğüm atıyorum. Ve içerisine dört adet pırpır yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar başlangıç noktasına kadar devam edeceğim. Her pırpırdan iğnemi ilmek alarak içerisinden geçiriyorum. Tepe kısmına düğüm atıyorum. Ve düğümlerin içerisinden iğnemi geçirerek bir adet tepe kısmına pırpır yapıyorum. Ve bir sonraki zürafaya düğüm atarak iniş yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar motifin sonuna kadar devam edeceğim. Modelimi tamamladım. Şimdi orta göbek kısmının yapımına geçelim. Hemen şöyle pudra pembesi iple e, sihirli halka yöntemiyle parmağımda beş adet zürafa yaptım. Etrafından e, her bir zürafaya dört adet pırpır sığacak şekilde arkadaşlar geniş zürafalar atarak bir sıra döndüm. Şimdi ilk gözlememin içerisine dört adet pırpır yapacağım. Bir önceki motifimizde e, tepe kısımlarına dört adet pırpırdan pırpırlı antenler yapmıştık. Aynı şekilde orta göbek kısmına da dört adet pırpırdan pırpırlı anten yapacağız. dört adet pırpırımı yaptım. Şimdi her pırpırdan iğnemle üst kısımlarından ilmek alarak geçiyorum ve tepe kısmına düğüm atıyorum.
Ve şu düğüm attığım yerden şu ara boşluktan geçiş yaparak bir adet pırpır yapıyorum. Hemen bir sonraki, şöyle göstereyim. Bir sonraki zürafama düğüm atarak iniş yapıyorum. Ve aynı iniş yaptığım pırpırın içerisine dört adet iniş yaptığım zürafanın içerisine dört adet pırpır yapıyorum. İğnemle ilmek alarak üst kısımdan aralarından geçiş yapıyorum. Tepe kısmına düğümümü attım. Şimdi şu boşluktan, şu ara kısımdan, pırpırların arasından iğnemi geçirerek tepesine bir adet daha pırpır yapıyorum. Ve bir sonraki zürafaya düğüm atarak iniş yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar başlangıç noktasına kadar devam edeceğim. Motifi tamamladım. Her bir göze beş adet pırpırlı anten yaptık arkadaşlar. Şimdi düğüm attığım yeri, şu kısmı şu şekilde arkaya getiriyorum. Bakın ipimin düğümü arkada kaldı. Şimdi ben bu ipimi şu orta kısma getirmem için şuradaki zürafamdan geçiş yapıyorum ve ortadaki boşluktan iğnemi geçirerek ipimi tam orta kısma getirmiş oldum. Burada başlangıçtaki ipimle Motifimi yaptığım ipimi düğüm atıyorum arkadaşlar. Şöyle iki defa düğüm atmamız yeterli olacak. Şu şekilde. Şimdi şu başlangıçtaki fazlalık ipimden kurtuldum. Ve hemen yapmış olduğum motifi gözler birbirine eşit gelecek şekilde arkadaşlar şuradan ara boşluktan geçiriyorum. Bu kısımda motifi e, sabit bir şekilde tutacağız. Çünkü e, dikeceğimiz zaman bir kayma olmasın. Şimdi arkadan geçirerek motifimi sabitliyorum. Muhakkak arkadaşlar her köşeden sabitleyin. Motifte kalkma olmasın. Motifim yeteri kadar sabitlendi. Şimdi iğnemi tam orta kısımdan, alttan orta kısımdan geçirerek buraya boncuğumu sabitleyeceğim. Şöyle arkadaşlar ben pembe renk boncuk kullanıyorum. Tam orta kısma getiriyorum. Ve boncuğumu dikerek sabitliyorum.
Birkaç defa dikmemiz yeterli olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi arka kısma ipimi düğüm atarak sabitliyorum. Dilerseniz bu pembe ipi kesebilirsiniz. Dilerseniz de havlunuza dikerken kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde modelimizi tamamladık. Yapımıyla diğer örneklerden daha az el oyalayan, görselliğiyle çok şık duran bu model arkadaşlar. Sizler de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ee, mevlüt örtüsünde ve havlu kenarı modellerinizde bu modele uygularken e, motiflerin, yani bu çiçeklerin aralarına dağ yerine şu orta kısmına yapmış olduğum e, pembe pırpırlı antenlerden de birkaç tane yapabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdiden yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma halen abone olmadıysanız abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.